Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'nin o zor günlerinde İslam'ı anlattığı o süreçte bakıyor ki hiç kimse kapılarını açmayınca, Taif kapılarını açmayınca Nebi aleyhissalatü vesselam Medine'ye Musab İbni Umeyr'i yolluyor. Hazreti Musab bu beldelere geliyor, Allah'ın yardımıyla bir an yerinde durmuyor. O Musab ki iman etmeden önce o beldenin en zengini, o Musab ki iman etmeden önce kendi giymiş olduğu, o beldede giymiş olduğu elbiseyi kimse giyemiyor. O Musab ki Mekke sokaklarında onun sürmüş olduğu kokuyu kimse süremiyor. O kadar yakışıklı ki onun arkasından bakan kızlar ona hayranlıkla bakıyorlar. Öyle bir Musab iman ettikten sonra hayatı baştan sona değişiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam onu Medine'ye, buraya öğretmen olarak yolladığı zaman ben bu malı, mülkü, bu zenginliği nasıl bırakırım ya Resulallah demeden Peygamber aleyhissalatü vesselama iman etmiş, muti bir halde kalkıyor, buralara kadar geliyor. Ve Hazreti Musab bin Umeyr bir yılın sonunda Mekke'ye tekrardan varınca Nebi Aleyhisselatü Vesselam bulunmuş olduğu meclise girdiği zaman orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabına Mekke'de diyor ki herkes Musab'a iyi baksın. Hazreti Musab geldiği zaman elbisesi yamalı. İman etmeden önce onun giydiği elbiseleri kimse giyemiyordu diyor. İman onu değiştirdi, bu hale getirdi diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ey Musab, Medine'de ne var diye sorduğu zaman çalışmalarının karşılığını gördüğünü anlatıyor orada. Diyor ki ya Resulallah, bir yılın sonunda Medine'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davasının konuşulmadığı hiçbir yer kalmadığını söylüyor Hazreti Musab İbni Umeyr. Bakın bu Musab İbni Umeyr çalışmalarıyla, gayretiyle, yerinde durmayışıyla Medine'yi bu Yesrib'i medeniyet şehri haline getiriyor. O Musab ki şehadetinde Uhud gününde şehit olduğu zaman düşünün, üzerine atacak bir kefen bile bulunmuyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah, Musab'ın üzerine atacağımız bir kefenimiz yok. Yani yüzünü kapatıyoruz, ayağı açık kalıyor, ayağını kapatıyoruz, yüzü açık kalıyor diyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yüzünü kapatın kefenle, ayağını ise farklı otlarla kapattırıyor. Şunu demek istiyorum, yani buranın böyle güzelleşmesinin, Medine'nin münevvere olmasının, aydınlanmış bir şehir olmasının, özellikle bir şehir devleti haline gelmesinin öğretmenlerinden, muallimlerinden biri şüphesiz Musab İbni Umeyr'dir. Onun ise öğretmeni Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dır. Allah-u Teala ikisine de rahmet eylesin.